Salih bir evlat yetiştiremediysek, bunun bırakın amel defterimizi doldurmayı, vebal hanemize yazılmaya devam eden bir şey olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Özellikle günümüzde çocuklarımızla imtihanımız gerçekten çok ağır. Çocuklarımıza ulaşamıyoruz. Onlara büyüklerimizin bize yaptığı telkini yapamıyoruz. Onlarla iletişim kuramıyoruz. Çok farklı bir dünyaları var. Bu durum çok hakikaten insanı düşündürüyor ister istemez. Bu nereye gidecek? Bu nasıl olacak? Kontrolü en küçük bir e, noktada bıraktığımız zaman ellerimizden kayıp gidiyorlar. Sosyal medyaydı, internetti, telefondu, tabletti, sokaktı, bilmem neydi derken çocuklarımız ellerimizin arasından kayıp sıyrılıp gidiyor. Çocuklarımızla iletişim kurmamız lazım, kurabilmemiz lazım arkadaşlar. Onlara dünyalık hazırlıyoruz, bunu ihmal etmiyoruz. Bu bir vazifedir, yapalım. Ama çocuklarımızın ahiretini de düşünmemiz lazım. Yoksa mahşer yerinde o ölüler diriltildi, haşroldu, anne baba evladından kaçacak, evlat anne babasından niye kaçacak? İşte bunun için. Evladımızdan kaçacağız. Şimdi kıyamıyoruz, namaza kaldıramıyoruz. Ama orada bu çocuktan kaçacağız. Bizden şikayetçi olacak çünkü Ya Rabbi beni kaldırmadılar diyecek. Beni alıştırmadılar diyecek. Bana namazı ameli sevdirmediler diyecek. Ben de yapamadım diyecek. Sorumlusu bunlardır diyecek. Dolayısıyla çoluk çocuğumuzla, evladı, iyalimizle büyük bir imtihandayız arkadaşlar. Hakikaten öyle. Gün geçtikçe de bu mesafe açılıyor. Çocuklarımızı artık biz kontrol edemiyoruz. Bizim kontrolümüzde değiller. Bunun hal yolu nedir? Devlet mi tedbir almalıdır? Ana babalar mı daha çok gayret etmelidir? Vakıflar, dernekler, cemaatler, tarikatlar mı bu işe daha bilinçli el atmalıdır? Bunların belki hepsi olmalıdır. Çocuklarımıza okullarımızda düzgün bir eğitim aldıramıyorsak, bu çocuk okulda farklı bir dünyanın içine giriyorsa, bu çocuğa hakim olmamız bizim artık çok zor.